Şimdi D R X'in hasar kaynaklarına baktığımızda fiziksel hasar ve büyü hasar iyi dengelenmiş durumda. Yanı sıra bir de gerçek hasar var.
Hı hı.
Vel'Koz'un pasifinden gelen. Meta'nın en güçlü ormancılarından Kindred'ı aldılar.
Orta koridor yine aynı şekilde. Üst koridor.
Orta koridor yani
Nişancı, destek yani. <laughs>
şimdi alt koridorda sıçrayla birlikte bu oyunun bitkinlikte geldi.
Çok hızlı, çok güzel hamle.
Ghost orada sersemletilecek. Ghost sersemledi ve ilk kan Pyosik'te kaldı. Ejder alınırken orada ilk kanı döktü D R X. Bakalım burada yakalayabilecekler mi? Çoğu bir şey dener mi diye bakıyorum ama o da agresif oyun oynamak istemedi orada.
Evet, Chovy de e, manasını gittikçe artırıyor.
O. Doran sıçramak durumunda kaldı burada. Nuguri'den de bir sıçra gördük. Yeterli olacak mı hasar?
Q! Aa, çekemedi.
Aa!
Üst koridorda birebir değişim.
onuncu seviyeye ulaştığınızda ründen geliyor. Bir de o bahsettiğimiz oh.
Şimdi burada birebir.
Pyosik parçalar.
Parça tesirinde kullandı Pyosik.
Ama Pantheon geliyor. Pantheon geliyor.
Ve Pyosik düşecek gibi görünüyor burada sıçra ile birlikte Beryl hemen sersemletti ve
Beryl veya yetenek gücü aldığınız yerde de seviye aldıkça yüzde ona kadar, maksimum yüzde ona kadar verilen bekleme süresi var. O yüzde onu da oradan tamamlıyorlar. Alt koridorda özellikle e, Deft'in dikkat etmesi lazım.
Evet.
Oraya gelecek bir ultiyle skor alabilirler. Nuguri'ye oynayacaklar gibi duruyor.
Sıçrası yok.
Sıçrası yok.
ultiyi bıraktı Nuguri'nin üzerine.
Skoru da verecek.
Pyosik yalnız biraz fazla hasar veriyor. Geri dönüşünü Q'nun bırakamadı hasarını belki ama yine de yeterli olacak. Parça tesirine gerek bile yokmuş.
Zaten üzerinde zırh yok. Bir de üzerine e, Vladimir'in ultisi hasarı da arttırdığı için çok rahat bir şekilde skoru aldılar.
Ulti. Dayı da bayağı bir savundu ya D R X oyuncularını.
Ben onları grup...
Yalnız Beryl o, o ne?
Oo.
Beryl e, orada
Sersemledi.
Yok oldu.
kalkanı kullanamadı sanırım.
Evet.
Bir anda yok oldu. Showmaker'da çok fazla yavaşlatılmıştı. O da uzaklaşıyor. Biraz çelişiyor.
İşte yüz, yüzüstü bıraktılar beni grup aşamasında, o yüzden. Birebir kazanmak olmamalı.
Aa, D R X ilk defa mı alamet alıyor? Daha önce almışlar mıydı seride alamet? Galiba bir tane de almışlardı geçen maç ama emin olamadım.
Al, geçen maç aldılar, geçen maç aldılar. Geçen maç ilk alameti al-, aldılar, yukarıya açtılar hatta.
Beryl alt koridorda hemen toteme göründüğü anda ışınlandı geldi vuruyor Doran. Şimdi orta koridora kullanılan bir ulti var.
Gidiyor.
Orta koridorda bir savaş izleyebiliriz.
Hop!
Kristal Ok isabetli değil Chovy.
Ay!
Sıçrayla uzaklaştı oradan.
Pyosik yakalandı.
Ocağın çağrısı Pyosik yakalandı dediğin gibi o noktada.
Pyosik.
Canyon o skor alabilecek mi sıçrayla birlikte? Nuguri garantiledi skoru.
Sıçra çok geç geldi. Nuguri'nin ultisine gelmeliydi. İkinci ultisine kafa atmasına ama gelemeyince, o refleksi veremeyince skoru veren taraf oldu. Pyosik. Yalnız Nuguri ile Canyon <laughs> rakip ormanda iki kişi kaldılar.
Ve dört tane D R X oyuncuları var. Showmaker buraya doğru yaklaşıyor.
Oo, Nuguri!
üç kişi havaya savurdu.
Ulti var Canyon'da.
Nuguri'nin üzerine gelen bir kalkan var. Orada şok dalgası kullanıldı.
Deft düştü.
Yalnız Keria kaçmaya çalışıyor. Keria son anda yettim galiyle uzaklaştı fakat dev skorunu verdiler. Canyon devam ediyor.
Canyon sinirlendi ya.
Çok fazla hasar aldı Canyon.
Çarpı var Pyosik'in. Bunu alamadı.
O Showmaker'da kaldı.
Showmaker aldı.
Crystal geldi orada.
Showmaker aldı.
Şimdi şok dalgası kullanıyor. Pyosik çok önde kaldı. Pyosik düşecek mi burada? Otomatik saldırılar. Çok az hasar veriyor ama çok hızlı geliyor.
Orta koridorda da skor geldi.
Bir anda yok oldu D R X.
Bir de Chovy düştü o skorda. Canyon hanesine yazıldı. Keria da düşecek gibi görünüyor burada. Doran yetişemedi yardımına takım arkadaşının.
Oyuna döndü bir anda Damwon.
üç skor geldi bir anda.
Yani güçleniyorlar. Ee, kite'lama fırsatına sahipler. Oyunu daha dengeli bir vaziyette oynama fırsatına sahipler. Üst koridorları çok iyi durumda ama Doran, Doran oraya o kafayı
Sıçrası yok.
Orada bir sürpriz var.
atma Doran.
Şok dalgası geliyor. Kızıl Havuz'u kullanmadı Doran.
Hiç kullanamadı.
Tek yedi.
Bekleme süresinde miydi?
Bilmiyorum.
Yani kullanmadığına göre bekleme süresindedir diye tahmin ediyorum. D R X ikinci maça da bu şekilde başlamıştı. Fena götürmüyordu. Pyosik'in sıçrası yok.
Ya bu ikili takılmaya devam ettikçe böyle skorları verecekler herhalde. Bitini kullanıldı Ghost'un üzerine ama Keria burada Beryl'a düşüyor.
Çok geç ulti Deft'ten.
Havaya savruldu o noktada Pyosik. Şimdi Deft üç oyuncu var karşısında. Deft tek kaldı.
Deft de yani.
Deft neden buradayım diyor herhalde.
Bitti maç bu arada. Yani kafa olarak bitti maç.
D R X.
Ee, kaybetmedi belki şu an. Hatta hala fena... Yani gerideler ama kötü durumda değiller. Çıkış, çıkışları var ama kafa olarak oyunda değil D R X. Sıra Chovy'de. Chovy'ye döndü yine. Ama ama Keria.
Keria'nın üzerine gelen bir Crystal Ok. Beryl da gitti ama Keria oradan uzaklaşmış gibi görünüyor.
Bu olabilir mesela belki.
Yoksa yanlışlıkla yemledim orayı. Beryl düşüyor. Işından da geldi.
Chovy.
Showmaker'ın üzerine kullanılan bir ulti vardı Chovy'den orada. Showmaker uzaklaşmaya çalışıyor bu noktada.
Yalnız Showmaker'ın ultisi duruyor. Çok fazla inanmamak lazım.
İkiz gölgeler yavaşlattı bu arada.
Ama çok uzak.
Showmaker evet.
Şimdi takım savaşının devamı gelecek gibi görünüyor.
Sıra Chovy'de demiştim.
Showmaker'dan şok dalgası. Skoru Canyon'a getirdi. Doran da çok fazla hasar aldı. Kızılhavuz'da bekleme süresi de diğer tarafta Nuguri ikiye bir üzerinde tutuyor hasarı. Ghost'a pozisyon bulma, e, yaratmaya çalışıyor ama sadece yetenek kullanabiliyor orada Ghost.
Doran da düştü.
Hemen üzerine kalkanla geldi.
Pyosik de düşecek.
Pyosik ön tarafta kaldı. Yaylım ateşi yavaşlatıyor. Otomatik saldırılar yavaşlatıyor. Pyosik düşecek mi? En sonunda Beryl geldi. Sıçrayla aldı o skoru.
Niye kovalama peşindeler hala bilmiyorum. Hadi kovalıyorsunuz, beraber kovalayın.
Üste dönmekten vazgeçti Doran. Bir minyon dalgası daha ittirdi. Hatta hala devam ediyor. Alt koridorda Nuguri biraz önde kaldı.
Bu arada Nuguri de hasar yemiyor.
Yalnız Vel'Koz'un hasarı beklenenden biraz fazla. Keria'dan bir ulti kaçtı Nuguri'ye.
Yani tutsa bile Ornn yani hiçbir şey olmayacaktı ki ona.
Bu arada gerçek hasara rağmen.
Şimdi Doran Showmaker'ın üzerine gitti orada. Bakalım yetecek mi hasarı?
Hasar yok ki.
Kızıl Havuz kullanıldı. Crystal Ok boşa gidiyor. Senin ultisi de geldi Doran'dan güzel bir sıçra. Buradan uzaklaşmaya çalışıyor şimdi. Aralarında iki seviye fark var.
Ve Ashe de geldi.
Skor aldı, aldı. Hayır.
Ashe de geldi. Doran orada can çekti Ghost'tan. Hasar yeterli olmayacak gibi görünüyor.
Olmayacak.
Son bir hasar, hayır. Yalnız burada da bir savaş var. ikiye iki Canyon. Kindred ultisinin içerisinde canını yenileyecek biraz. Ve bu ulti onun hayatını kurtaracak gibi görünüyor. Canyon bakalım kaçabilecek mi oradan?
Kaçacak.
Be- Beryl ve Nuguri orada Ke- Kerry ve Chovy'yi tuttu. O yüzden Canyon hala devam ediyor. Yalnız Kerry'i
Atacak ne oluyor?
Canyon.
aldı.
İnanılmaz.
Menzil, menzil.
Çok fazla menzile sahip Canyon. Ve katliam yaptı damwon Gaming. Çeyrek final karşılaşmasında Nexus kulelerini düşürdüler. Şok dalgası boşa gitti ama çok önemli değil. üç kişi havayı savurdu Nuguri. Nexus'a diğer taraftan Canyon vuruyor. O da Nexus'a vurmayı bıraktı. Skorları toparlamak istiyor maç bitmeden önce. Keria skoru geldi. Pyosik skoru gelecek. İki skor birden Showmaker'da. Ve yirmi beş dakikanın sonucunda serideki üçüncü maçı da kazanarak damwon Gaming adını yarı finale yazdırıyor ve bir kez daha neden bu takım iki bin yirmi Dünya Şampiyonası favorisi?